Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş volt U S B ile çalışan el süpürgesi, mini bir süpürge nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar bu mini süpürge, ben masada karton keserken etrafa çok fazla toz saçılıyor. Bunları temizlemek için ben bu süpürgeyi yaptım. Oldukça da güzel bir çekiş gücü bulunmakta. Yani buradaki motorun boyutuna göre ve gücüne göre oldukça güzel bir çekiş gücü bulunmakta. Ben bunu bu ihtiyacım için yaptım. Siz de farklı ihtiyaçlarınız için yapabilirsiniz bunu. Örneğin e, ödev yaparken çok fazla silgi kırığı oluyor mesela. Onları süpürmek için bunu da yapabilirsiniz. Çünkü minnacık bir şeyi süpürmek için kocaman süpürge açmak biraz sorun oluyor genelde. Bunu çalıştırarak siz de bu dertten kurtulabilirsiniz. Oldukça güzel bir süpürge bu. Ee, bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Aynı zamanda klavyede, e, bilgisayar başında klavyelerimiz bir süre sonra pisleniyor. Onların üzerindeki, e, kirliler, kirli olan şeyleri de süpürmek için bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Direkt olarak zaten U S B ile çalıştığı için bilgisayarın U S B portuna takıp kullanabiliriz. Ben burada bir power bank ile besleyeceğim bu süpürgemizi ve nasıl yapıldığını anlatacağım. Arkadaşlar bir adet D C motora ihtiyacınız gerekiyor. İhtiya-, ihtiyacınız var. Bir iki tane şişeye ihtiyacınız var. Bunlar yarımlık şişelerden iki tane kafa arkadaşlar. Bu kafaları birleştirerek, e, bu süpürgeyi oluşturuyorsunuz. Buraya da bir tane sinek teli takıyorsunuz filtre için. Sinek teli takmanız önemli çünkü maske falan takarsanız buradaki motorun gücü çok düşük olduğu için iyicene azalacaktır gücü. O yüzden sinek teli kullanmanız iyi olacaktır. Daha sonra da arkadaşlar şu daha önceki bir videomuzda bahsetmiştim bunlardan. Şöyle metal plakalar bulunmakta. Basınçlı kutuların metalleriyle yapıyorsunuz bunları. Buradan metalle bir pervane yap- yapıyorsunuz ve burada, e, buradaki milin ucuna takabiliyorsunuz, buradaki motorun ucuna. Bu pervaneyi yaptıktan sonra da ortasına bir ce-, delik açmak için bir matkap kullanabilirsiniz. Fakat benim matkabım olmadığı için, sizin de matkabınız yoksa eğer, bir tornavidayla zorlayarak o, e, ortasına bir delik açabilirsiniz. Ve bunun sağlam olması, etra-, e, çıkması, çıkmaması ve etrafına zarar vermemesi için de bunu buraya lehimle tutturmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer sizin motorunuzun mili lehimlenmiyorsa zımparalayabilirsiniz. Bir bıçakla üstündeki kaplamaları çıkartabilirsiniz.
Ee, aynı zamanda aynı şey buradaki basınçlı kutudan yaptığımız pervane için de geçerli. Bunun lehimle tut-, tutturulması lazım. Çünkü öbür türlü motordan çıkacaktır. Aynı zamanda buralarına da arkadaşlar delikler açmanız lazım. Ve motorun arkaya doğru üflemesi, önden de e, emiş yapması lazım. Yani havayı emmesi lazım. Önden havayı emip arkadan fışkırtması lazım havayı. Bu havayı fışkırtması için de buraya delikler açmamız gerekiyor. Ben bunu elimde e, bozuk bir havya ucu vardı. Onu yeni havya ucumu e, kötü yapmamak için, yani es-, yeni havya ucum kötü olmasın diye, buradaki plastikler çünkü eridiği zaman lehimin yapışmasını engelliyor havya ucuna. Ee, eski bozuk bir havya ucumu kullandım bu delikleri açmak için. Şuraya da bir tane büyük bir delik açtım. Oradan daha fazla hava üfürüyor. Buradaki delikleri de sizin açmanız gerek, yoksa hava buradan çıkamayacaktır ve buradan üflemeye başlayacaktır havayı. O yüzden sıkıntı olacaktır. Bir de bu iki parça yapıştırma konusunda da bir şey değinmek istiyorum. Bunu yapıştırmak için soğuk silikon kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Japon yapıştırıcısı bu iş için olmuyor. Çünkü arada tam böyle sıkıya e, sıfıra sıfır geçmediği için burada Japon yapıştırıcısı iş görmeyecektir. Hem havanın kaçmaması lazım, izole edilmesi lazım burada. Onun için soğuk silikon kullanıyoruz arkadaşlar. Bir tane soğuk silikon şöyle. Ee, sıcak silikon kullanabilirsiniz demeyeceğim. Çünkü sıcak silikon arkadaşlar buradaki plastiği eritiyor. Erittiği için de yapısı bozuluyor plastiğin ve şasisi de bozuluyor aynı şekilde. Sıcak silikon yerine soğuk silikon kullanmamız gerekiyor. Başka jel, e, jel sıcak olmayan bir soğuk yapıştırıcı kullanırsanız da yine işinizi görecektir. Örneğin burada Uhu kullanabilirsiniz ya da şu tarz M D F kitlerin jellerini kullanabilirsiniz. Bunlar da işinizi görecektir. Fakat burada e, izolasyon oldukça önemli. O yüzden ben burada soğuk silikon tercih ettim. Ve motoru da e, yönlerine dikkat ederek, çünkü yönünü değiştirdiğinizde buradan üflemeye başlayacaktır. E, diye bir daha değiştirdiğinizde de buradan üflemeye başlayacaktır. Bizim motorumuzun rüzgarı buradan e, dışarıya doğru çıkarması lazım. O yüzden motorumuzun da kutuplarına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu yaptım şu anda. Ve şuraya da birkaç kağıt parçası, e, peçete parçası döktüm buraya. Bunları şimdi sizler birlikte süpürmeye çalışacağız. Şöyle U S B'mize PowerMac'imizi takalım. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Şöyle süpürmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi çekiyor. Şöyle. Gayet güzel bir şekilde çekiyor şu an.
Şöyle yaparsanız iyicene haznesine girecektir. Daha iyi olacaktır. Evet, bir parça aşağı düştü. Pek önemli değil. Şöyle döke-, dökelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gayet güzel bir şekilde haznesine bütün kağıtları çekti arkadaşlar. Eğer siz burada çok daha güçlü bir motor kullanırsanız, bu arada şeylerin, e, buradaki içindeki topladığı şeylerin de dökülmemesi için eğer daha sonra boşaltacaksanız da ucuna şöyle kapağını takabilirsiniz. Bu sayede dökülmez. Oldukça iyi olur. Siz daha büyük şeyleri çekmek isterseniz ben burada düşük güçlü minik bir süpürge yaptım. Fakat siz daha büyük şeyleri çekmek isterseniz de buraya, buradaki motoru büyütebilirsiniz. Ya da internette bununla alakalı videolar var. Bu oyuncak motorlarının içindeki sargıların kalınlaştırarak motoru güçlendirme ile alakalı internette videolar var. Onları izleyip burada motorunuza uygulayabilirsiniz ve motorunuz daha da hızlanacaktır. Aynı zamanda çektiği güç de artacaktır tabi. Ee, biz burada çok basit bir mini süpürge yaptık. Basit tozları ve minnak şeyleri çe-, çekmesi için yaptık. Oldukça da güzel oldu açıkçası. Şimdi isterseniz ne kadar bir güçte çalıştığına bakalım. Bildiğiniz üzere U S B portları beş voltta çalışıyor. Şimdi beş voltla çalıştığı için voltajını ölçmemize gerek yok. Ne kadar akım çektiğine bakalım isterseniz. Burada benim multimetre cihazım var. Bunu daha öncesinde incelemiştik zaten. Şuradan multimetremin, e, düşük ölçüm hassaslığındaki probuna zarar vermemek için on amperdeki kısmını alıyorum multimetremi ve on amper ölçe-, ölçebileceği kademeye aldım. Şöyle de ışığını açarsam daha iyi görünür. Evet. Daha sonra arkadaşlar şöyle ben bunun akımını ölçeceğim. Onun için şurada U S B portunun herhangi bir hattının, mesela ben burada eksi kutbu için yapıyorum bunu. E, hattını çıkartıyorum. Daha sonra da şu çıkan hatlara da multimetremin problarını bağlıyorum. Ve buradan da powerbank'ime takacağım U S B'mi. Şuradan bağladım U S B'mi. Buradan da Multimetre probumuzu değdirince, evet, gördüğünüz gibi şu anda motor burada dönüyor ve iki yüz seksen iki yüz yetmiş yaklaşık, yaklaşık olarak iki yüz üç yüz miliamper civarında, e, yaklaşık üç yüz miliamper civarında bir elektrik çekiyor, akım tüketiyor. Çoğu powerbank bir amper ve üstünü verebileceği için dünyanın en dandik powerbank'ini kullansanız da bu çalışacaktır. Eğer aynı motor kullanırsanız tabii ki de. Motorunuzu eğer daha güçlü bir motorla değiştirirseniz motorunuz çok daha yüksek bir güç çekecektir. Şöyle multimetremizi kapatalım. Evet, multimetremi başka bir yere alacağım. Şuradan. Evet. Şimdi isterseniz bir test daha yapalım. İçindekileri boşaltıp tekrar bir test yapacağım. Bunu bu kap olmadan yapacağım bu sefer. Direkt masaya dökeceğim içindekileri. Şuradan kapağını açalım. Topladıklarımı döküyorum. Bu arada arkadaşlar süpürme işlemi yaparken buradaki plastikler de esnek olduğu için fazla zorlamayın. Fazla zorlarsanız buradaki pervane şuradaki sinek teline çarpacaktır ve belki sinek telini yırtabilir buradaki pervane. O yüzden dikkatli olmanız iyi olacaktır. Bir de arkadaşlar bu sinek telinden geçebilecek şeyleri maalesef çekemiyor. İçine ha-, haznesine hapsedemiyor. Çünkü sinek telinden geçtiği zaman direkt olarak pervanenin olduğu kısma giriyor. Ve burada ya motora takılıyor ya da buradan direkt olarak fışkırıyor. O yüzden minnak, en minnak, en küçük tozları süpüremiyor. Fakat karton kalıntısı gibi şeyleri oldukça güzel bir şekilde süpürüyor. Ya da klavyedeki pislikleri gayet güzel bir şekilde süpürür arkadaşlar. Şöyle tekrar güç, güç vereceğim. Fakat üfleyip buradaki şeyleri uçurmasın diye farklı bir yere alıyorum. Evet, şu anda çalıştırdım. Bakın. Şu ucunu tıkadı. Hı. Şöyle iyicene haznesine atalım. Şuraya takıldı bu. Hepsini şu anda neredeyse süpürdü.
Şu parçayı bir tek süpüremedi. O biraz ağır bir şeymiş. Evet. Tekrar bütün parçaları içine çekti arkadaşlar. Oldukça güzel bir şekilde. Kapağını kapatalım. Şöyle kapağını kapatıp çantanıza atabilirsiniz. Başka bir yerlere gittiğinizde bunu da U S B'ye takıp kullanabilirsiniz. Aynı zamanda telefon şarj aletiyle de bunu kullanabilirsiniz. Herhangi bir beş volt kaynağıyla bunu besleyebilirsiniz. Ben burada powerbank kullandım. Oldukça güzel bir süpürge oldu kalıntıları temizlemek için. Özellikle ben, e, masa başında çok fazla karton işi yapıyorum genelde. O kartonlardan etrafa bayağı bir toz saçılıyor ve o da bayağı bir kirleniyor. O yüzden masaya dökülen bütün tozları şöyle güzel, kolay bir şekilde süpürmek için güzel bir yöntem buldum. Çünkü diğer süpürgeler minnacık bir şeyi süpürdüğünüz zaman deli gibi ses çıkartıyor. Hem elektrik tüketimi de yüksek oluyor. Fakat bu gördüğünüz üzere yaklaşık üç yüz miliamperlik bir elektrikle burayı temizleyebildi. Oldukça bence başarılı oldu. Siz buradaki motoru daha güçlü kullanarak çok daha güçlü süpürgeler elde edebilirsiniz. Oldukça güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.